Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört T Y T Türkçe dersi için on dokuz günde konu anlatım video kampımıza başlıyoruz. Konu anlatım videolarına başlamadan önce Y K S sisteminin uygulanmaya başlandığı iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi üç yılına kadar sorulan Türkçe sorularının analizini yapmak istiyoruz. Konu anlatım videolarımızı bu analizler doğrultusunda şekillendireceğiz. Sizlerin de iki bin yirmi dört T Y T Türkçe dersi için planları bu analizlere göre yapmanızda büyük yarar vardır. Hemen iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasındaki soruların analizlerine başlayalım. Arkadaşlar, T Y T'de Türkçe dersinden sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusundan iki bin on sekiz T Y T'de iki, iki bin on dokuz T Y T'de dört soru soruldu. Yalnız çoklu soru dediğimiz tek bir metinden hareketle sorulan birden fazla sorularda bu konuyla ilgili sorular da sorulmaktadır. Örneğin iki bin on dokuzdaki dört sorudan biri paragraf sorularının içinde yer alıyordu. iki bin yirmide de aynı durum söz konusuydu. Sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusundan dört soru sorulmuştu. Bunlardan biri paragraf içinde yer alıyordu. Aynı durumun iki bin yirmi birde de devam ettiğini görüyoruz. iki bin yirmi birde sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusundan beş soru soruldu. Bunlardan biri paragraf içinde yer alıyordu. iki bin yirmi ikide ise sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusundan dört soru sorulmuştu. iki bin yirmi üçte üç soru soruldu. altı yılın ortalamasına bakıldığında sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusundan üç nokta altı soru sorulduğunu görüyoruz. iki bin yirmi dört T Y T'de ise sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusundan üç veya dört soru sorulacak. Cümlede anlam konusundan iki bin on sekiz T Y T'de dört, iki bin on dokuz T Y T'de üç, iki bin yirmi T Y T'de üç, iki bin yirmi bir T Y T'de üç, iki bin yirmi iki T Y T'de üç, iki bin yirmi üç T Y T'de ise dört soru soruldu. altı yılın ortalaması üç nokta üç soru yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de cümlede anlam konusundan üç veya dört soru sorulacaktır. Geldik T Y T Türkçe dersinin en önemli konusu olan paragraf parçada anlam konusuna. Parçada anlam konusundan iki bin on sekiz T Y T'de yirmi iki, iki bin on dokuz T Y T'de yirmi bir, iki bin yirmi T Y T'de yirmi beş, iki bin yirmi bir T Y T'de yirmi beş, iki bin yirmi iki T Y T'de yirmi altı, iki bin yirmi üç T Y T'de yirmi altı soru soruldu. altı yılın ortalaması yirmi dört nokta bir yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de parçada anlam konusundan yirmi beş veya yirmi altı soru sorulacaktır. Sözcük türleri konusuna bakalım. Sözcük türleri deyince isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve fiiller aklımıza gelmeli. Sözcük türleri konusundan iki bin on sekiz T Y T'de soru sorulmadı. iki bin on dokuz T Y T'de üç soru soruldu. Bunlardan birisi fiilimsiyle karışık şekildeydi. iki bin yirmi T Y T'de soru sorulmadı. iki bin yirmi bir T Y T'de ise bir soru soruldu. Bu da ekler konusuyla karışık şekildeydi. iki bin yirmi iki T Y T'de bir soru soruldu. iki bin yirmi üç T Y T'de soru sorulmadı. altı yılın ortalaması sıfır virgül sekiz yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de bu konudan bir soru bekliyoruz. Fiilimsiler konusundan iki bin on sekiz T Y T'de bir soru soruldu. iki bin on dokuzda sorulmadı. iki bin yirmide sorulmadı. iki bin yirmi birde sorulmadı. iki bin yirmi ikide sorulmadı. iki bin yirmi üç T Y T'de ise bir soru soruldu.
Ortalamaya baktığımız zaman sıfır virgül üç soru yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de sözcük türleri ile ilgili soruların içinde karma bir şekilde sorulmasını bekliyoruz. Tamlamalar konusundan iki bin on sekiz T Y T'de bir soru soruldu. Yalnız bu soru öge konusuyla iç içeydi. iki bin on dokuzda sorulmadı. iki bin yirmide bir soru soruldu. iki bin yirmi birde sorulmadı. iki bin yirmi ikide sorulmadı. iki bin yirmi üçte sorulmadı. altı yılın ortalaması sıfır virgül üç yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de tamlamalar konusunun ögelerle iç içe şekilde sorulacağını öngörüyoruz. Ekler ve sözcük yapısı konusundan iki bin on sekiz T Y T'de iki soru, iki bin on dokuz T Y T'de iki soru, iki bin yirmi T Y T'de bir soru soruldu. iki bin yirmi birde soru sorulmadı. iki bin yirmi ikide bir soru soruldu. iki bin yirmi üçte soru sorulmadı. altı yılın ortalamasına bakıldığında ortalama bir soru sorulduğunu görüyoruz. Ekler ve sözcük yapısı konusundan iki bin yirmi dört T Y T'de bir soru bekliyoruz. Ancak bu soru karma dil bilgisi şeklinde de gelebilir. Cümlenin ögeleri konusundan iki bin on sekiz T Y T'de iki soru soruldu. Bunlardan biri fiilimsilerle iç içeydi. iki bin on dokuz T Y T'de iki soru soruldu. Bunlardan biri fiilimsilerle ve sözcük türleriyle iç içeydi. iki bin yirmi T Y T'de bir soru soruldu. iki bin yirmi bir T Y T'de bir soru soruldu ve bu soru tamlamalar konusuyla iç içeydi. iki bin yirmi iki T Y T'de bir soru soruldu. iki bin yirmi üç T Y T'de bir soru soruldu ve bu soru sözcük türleri ve tamlamalarla iç içeydi. altı yılda ögeler konusundan ortalama bir nokta üç soru sorulmuş. iki bin yirmi dört T Y T'de de bu konudan en az bir soru bekliyoruz. Arkadaşlar iki bin on sekizde uygulanmaya başlanan Y K S sisteminde fiil çatısı ve cümle çeşitleri konularından hiç soru sorulmadı. Ses bilgisi konusundan iki bin on sekiz T Y T'de bir, iki bin on dokuz T Y T'de bir soru soruldu. iki bin yirmi T Y T'de soru sorulmadı. iki bin yirmi bir T Y T'de bir soru soruldu. iki bin yirmi ikide soru sorulmadı. iki bin yirmi üç T Y T'de bir soru soruldu. Ortalaması sıfır virgül altı yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de ses bilgisinden bir soru bekliyoruz. Yazım kuralları konusundan iki bin on sekizden beri her yıl iki soru geldi. altı yılın ortalaması iki, iki bin yirmi dört T Y T'de de iki soru bekliyoruz. Noktalama işaretleri konusundan da iki bin on sekizden beri her yıl ikişer soru soruldu. Yani ortalaması iki, iki bin yirmi dört T Y T'de de noktalama işaretleri konusundan iki soru bekliyoruz. Anlatım bozukluklarından anlama dayalı anlatım bozuklukları öne çıkarıldı. iki bin on sekiz T Y T'de bir soru soruldu. iki bin on dokuzda soru sorulmadı. iki bin yirmi T Y T'de de bir soru soruldu. iki bin yirmi birde sorulmadı. iki bin yirmi ikide sorulmadı. iki bin yirmi üçte sorulmadı. altı yılın ortalaması sıfır virgül üç yapıyor. iki bin yirmi dört T Y T'de anlatım bozuklukları konusundan soru beklemiyoruz. Arkadaşlar bu tabloya baktığımız zaman özellikle ortalamalar üzerinden gidecek olursak en fazla paragraf, parçada anlam konusundan soru geldiğini görüyoruz. Onu sözcükte ve söz öbeklerinde anlam konusu takip ediyor. Sonrasında ise cümlede anlam konusu geliyor. Yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Buna ses bilgisini de katacak olursak aşağı yukarı beş soru ediyor. Bu beş soruyu matematik gibi olduğundan, yani bilgiye dayandığından mutlaka çözmeniz gerekiyor. Yine bilgiye dayalı olan, yorum gerektirmeyen diğer konular var. Bunlarla ilgili de şu değerlendirmeyi yapabiliriz. ÖSYM sözcük türlerini mutlaka soruyor. Bunu ögelerle veya fiilimsilerle, bazen de eklerle karışık şekilde sorabilir. Örneğin yönelme hali eki almış isim vardır gibi. Bu tablodaki analizlerde dikkatimizi çeken ikinci bir nokta var. ÖSYM tamlamalar ve ögeler konusunu iç içe sorabiliyor. Örneğin dolaylı tümleçte isim tamlaması vardır. Öznesi sıfat tamlamasıdır gibi sorular sorabilir. Ögeleri sözcük türleriyle de iç içe sorabilir. Dolaylı tümlecinde edat vardır gibi. Arkadaşlar ÖSYM'nin asla vazgeçmeyeceği temel konular ögeler, sözcük türleri, tamlamalar, ekler ve sözcük yapısı ve fiilimsilerdir. Arkadaşlar şimdi de konuların sınavlar içindeki oranlarına bakalım. T Y T Türkçe konularını üç ana başlığa ayırabiliriz. Bunlar anlam bilgisi, dil bilgisi ve yazım bilgisidir. Anlam bilgisinden son altı yılda yüz seksen dokuz soru sorulmuştur. Dil bilgisinden yirmi üç soru sorulmuştur. Yazım bilgisinden ise yirmi sekiz soru sorulmuştur. Bunların yüzdeliğine baktığımız zaman T Y T Türkçe testindeki anlam bilgisi sorularının oranı yüzde yetmiş sekiz nokta yedidir. Dil bilgisi konularının oranı yüzde dokuz nokta altıdır. Yazım bilgisi konularının oranı ise yüzde on bir nokta yedidir. Dolayısıyla en fazla sözcükte ve söz öbeklerinde anlam, cümlede anlam ve paragraf, parçada anlam konularından oluşan anlam bilgisi bölümüne önem vermeniz gerekiyor. Sonra ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri konularından oluşan yazım bilgisi konusuna önem vermeniz gerekiyor. Sonra da dil bilgisine önem vermeniz gerekiyor. Dil bilgisinden de özellikle cümlenin ögeleri, ekler ve sözcük yapısı, sözcük türleri, tamlamalar ve fiilimsiler konusuna önem vermeniz gerekiyor. Az soru sorulduğundan sorular karma ve kompleks şekilde oluyor. Sözcük türleriyle ögeler, eklerle sözcük türleri, tamlamalarla ögeler iç içe sorulabiliyor arkadaşlar. Bu konuları bilmeniz sizi üst sıralara taşıyacaktır. Arkadaşlar çalışmalarımızı bu analizlere göre yaparsak T Y T Türkçe'den en yüksek hedefe ulaşacağınıza inanıyoruz. İlk konumuzda buluşmak üzere, hoşça kalın.